Evet, yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Tarih 03.11.2022. Aa, şarjımız bitiyor. Yine bir Kastamonu tarafları. Değişmeyen rut. Tosya'dan çıkıyorum arkadaşlar şimdi. Kastamonu tarafına gideceğim. Bir de Taşköprü'ye uğramam lazım. Da yetişecek miyiz bilmiyorum. Şu an saat 4. Zaten bir saat, 1,5 saat Kastamonu sürse bugün zor gibi. Bunlar yarına kalır. Hayırlısı olsun bakalım. Bakalım arkadaşlar, dönüşte bir şirket var. Lojistik şirketi. Tır üzerine. Orayla bir görüşeceğim bakalım. Hayırlısı olur, hayırlısı değilse yapacak bir şey yok. Bir şansımızı deneyeceğiz orada inşallah. Kısmetse, nasibimizde varsa alırlar. En azından bir gidip görüşmem gerekiyor. Bu aralar pek sevkiyat çıkmıyor arkadaşlar. Çok video çekemiyorum o yüzden. Genelde depoda oluyorum. Şehir içi falan çıkıyor. Şehir içinde de video çekilmez zaten. Bakalım. Hayırlısı her şey. Harbiden müşterileri arıyorum. Adamlar telefonu açmıyor. Hiçbir müşteriye ulaşamadım. Ne hikmetse. Adam arıyoruz, adam telefona bak. Abi bu senin malzemen sanki bana, ben kendi kendime mi getirdim? Alırsan al, almazsan alma. Hep bir çeşitler ya. Bir de bunlarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Şoför, trafiği, mirafiği hepsini geçtim. Bir de böyle dertlerle uğraşıyoruz. Adam şimdi gitsen bir dert, gitmesen bir dert. Erken gitsen bir dert, geç gitsen depoya bir dert.
Erken gitsen müşteriler niye erken geldin? Geç gitsen bu sefer depodan derler niye geç geldin? Ulan ne yapacağız biz? Vallahi biz de şaşırmış durumdayız. Ne yapsam bilemedim ki. Yarın cuma. Hadi 4 saat o taraf sürse. Ben burada 11'e kadar her halükarda çıkarım herhalde. O kadar da değil. 11'de çıksam 4 saat 3. Öğlen 3-4 gibi orada olurum. O da gayet yeterli yani. Yapacak bir şey yok. Aynen mantıklı. Bunları ben yarın sallarım. Neyse arkadaşlar, ilerlerde kısa kısa yine böyle videolar çekip paylaşacağım bakalım. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Saat 16:52 oldu. Ilgaz Dağı'nın içinden geçiyoruz şu an. Ilgaz Dağı. Ilgaz Tüneli'nden geçiyoruz. Tünel bayağı bir uzun. Yanılmıyorsam 5 kilometre olması lazım uzunluğu. 5 küsur hatta. Hep o tünellerin içindeki kapıları merak ettim soldaki. Meğerse iki tünel birbirine bağlıyormuş orası. Acil durumlarda. Yani diğer yönden gelenlerin oraya geçiyoruz. Bu bilgiyi de paylaşalım. Şöyle biraz daha aynadan. Git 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 gitmiyor. Bakalım tünelin ucu nereye çıkacak. Adam hız sınırı 50 diyor, millet yapıştırıyor gidiyor vallahi. 50 diyor, millet 150 ile gidiyor. Bu nasıl bir tüneldi ki ucu bucağı bitmiyor ya. Bu 50'leri yeni koymuşlar. Geçen hafta yoktu. Normalde 70'ti, acaba düşürdüler mi? Ne yaptılar anlamadık ki. 50 ile de hiç bitmez ki bu tünel. 70 ile bitmiyor da 50 ile hiç bitmez. 50 ile tünel biter. Geç oğlum selektör yapacağına, bir de sinyal minyal veriyor. Yürü, acelen var herhalde.
Evet, tünelin ucuna geldik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tünelin ucu fena bir yere çıktı. Farlarımızı söndürelim. Söndüremedik, kemer izin vermiyor. Tünelin ucu bir tane karayollarının villası mı evi mi buran, neyin nesi neyin fesi anlamadım ki. Karayolu tabelası var, onların herhalde lojmanı. Böyle de lojman olmaz ki ama. <clears throat> Evet, biraz motor freni yapalım. Traktörcü dayı. Aç yolu traktörcü mi? Öyle bir temiz havası var ki şu an buranın. Tarif edemem yani. Öyle böyle bir temiz hava değil yani. Saati 5 ettik. Kastamonu 34 diyor. Mesai biter 6'da. Ilgaz Dağı Milli Park. Kayak merkezi varmış arkadaşlar 10 kilometre ileride. Ilgaz Dağı'nda yani. Bir gün rotayı kırmak lazım oraya. Evet, birazdan tek yöne geçeceğiz. Gidiş geliş. Yavaş diyor, yavaş, yavaş. Neyse arkadaşlar. Yol burada biraz kötüleşiyor. Sonradan tekrar çekeriz. Hadi şimdi hoşça kalın. Saat 19.00. Otelin önüne geldim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Şurada bir şey fark ettim. Bir sis farı düğmesi var. Onu yaktım. Yandı mı yanmadı mı bir merak ettim. Bir bakalım. Var mı ki lan bu? Aa, sis far değil de içeriden mor bir ışık yandı. Abi neyse, normal farları zor yanmış.
Sis mis yok abi, ne sisi. Normal farı zor yanıyor bunun. Sisin nereden yanacak? Neyse, en azından yandaki sarı lambalar yanıyor. Hadi bugün de böyle atlattık. Yarın sabah devam.
Tarihi mekanı
Herkese günaydın arkadaşlar.
dolaştık dört gün. Hürriyet gazetesi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kontağımıza basalım. Normalde otelden çıkınca çekecektim. Müşteri çok acele ettirdi. Forklift kiralamış. Aynı saate denk getirmeye çalıştı. O yüzden sabah çıkarken çekemedik. Arabamızı yine kontrol edelim. Lastiklerimiz sağlam. Herhangi bir problem yok. Şimdi Taşköprü'ye gideceğiz buradan. Taşköprü'de bir müşterimiz var. Onun kombilerini bırakacağız. Oradan ver elini Ankara. Evet, herhangi bir problem gözükmüyor gibi. Nereden çıktı? Evet, İsmail'cim, Instagram'dan yine bir şeyler gönderiyorsun. Şu an bakamayacağım sana. Aracımızın derecesini açalım. 59. Bir kademe kaloriferimizi açalım. Bunu da ayaklara verelim. Şimdi navigasyonumuzu yazalım. Bayağı bir dar sokaklara getirdi bizi. Taşköprü. Arkadaşlar bu arada arkada bir canavar yatıyor. Size onu da göstereyim. Yolumuza öyle devam edelim. Onu çekmeden olmaz. Arkadaşlar gördünüz mü? DAF diyor. Beygiri falan yazmıyor, kaç beygir oldu. Ha, 530'muş yazıyor. Evet. 530'luk DAF.
Ya, millette ne arabalar var. Bir de bizimkine bak. Biraz da kendimizi çekelim dedik. Buradan nereden çıkacağız geri gösteriyor. Hadi bismillah. Giderken şu Fahri Efendi'nin dükkanından dönebilir miyiz? Döneriz. Fahri Efendi sağ olsun forklift tutmuş. 5 dakikada indirdik. Yoksa elle bitmezdi o iş. Adama da kolay oldu. Ay Allah razı olsun, hiç de beklemezdiniz ama. Gerçi Ankara'da öyle. Arkadan araç geliyordu arkadaşlar. Normalde bu hareketi Ankara'da yapsam adam 10 kere geçmişti şu an beni. Biraz boş boş baktı ama o kadar olur. Bu şimdi geri döndük geri, navigasyon geri o tarafı gösteriyor. Abi biz akşama kadar burada mı dönüp dolanacağız? Vay lafa bak be. Hadi Navi, kendine gel Navi. Şuradan şu ana yola çıkayım abi ben. Ondan sonra nereye gidiyorsak gideriz. Ah, kemer. En önemli şeyimiz kemer. Kemersiz asla. Evet, o da burayı gösterdi zaten. Kemer, kemer, kemer. Kemerimiz önemli. Nerede geri gösteriyor. Buradan U dönüşü gösteriyor da. Yol bölünmüş yol. Ben buradan nasıl atlayacağım? Abi bu nasıl bir navigasyondur ya? Gelme, gelme, gelme. O oradan geliyor, bir oradan geliyor. Arkadaşlar şehir içindeyim şimdi. Şu videoyu duraklatayım. Sonra tekrar bir çekim yaparız. Hadi bakalım.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Saatimiz 10.26 sabah. Taşköprü'deyim. Taşköprü'ye gelmişken bir de sarımsak alayım dedim. Buranın meşhuru Alatarla sarımsağı. Duymuşsunuzdur kesin. Evet, sevkiyatımızı bitirdik. Şimdi Allah nasip ederse Ankara'ya doğru geri yola çıkıyoruz. Kazasız belasız inşallah. Evet, buralar hep sarımsak tarlalar arkadaşlar. Sarımsak, şeker pancarı. Ne ararsan var. Aa, geliyor. Aleykümselam. Sarımsağı 50 liraya aldık kilosu. Adam bir sayıyor 30'a var diyor, 40'a var, 50'ye var, 60'a var, 70'e var, 80'e var, 90'a var, 100'e var. Büyüklüğüne göre değişiyormuş fiyatları. Biz orta dereceli kaldık. Yeter abi orta boyut. Ne yedek işte. Tek ev. Tek evmiş burası, tek. Aslında bu teyzeden alacaktım. Oturuyor bak. Şeyleri karıştırdım. Dükkanları karıştırdım. İşte nasip orayaymış. Gelirken bakmıştım nereden alayım diye de. Nasip bu işler. Burada yol kenarları hep böyle sarımsakçı arkadaşlar. Sarımsak da mı yesek miydi neydi, öyle bir şey vardı da söyleyemedim. Sarımsağı zor söylüyoruz, tekerlemeyi nasıl söyleyeceğiz? <laughs> Dayı yola bıraksaydın traktörü ya, şey yapmışsın kenara. Zahmet etmişsin ya. Vallahi zahmet etmişsin. Direkt şeridin ortasına atıp gitseydin. Bu sarımsağı diyor, sarımsaklasak da mı yesek, sarımsaklamasak da mı yesek? Nasıl yesek? Nasıl yersen ye, ye de. <laughs> Bugün cuma, haftanın yorgunluğu var arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba iyi. Enerjik. Perşembe, cuma artık bir ağırlık çöküyor. Bir yorgunluk geliyor. Bir yorgunluk çöküyor dayı. Ne yaparsan yap. Neyse hayırlısı diyerek. Bu harfiyatçılar da var ya, rüzgar gibi rüzgar. Ayaklarını gazdan hiç çekmiyorlar. Niyeyse. Demek ki bu işin kanunu bu. Sebzeci gibi bunlar hani. Dün müşteriyi aradım. Malzemeni getireceğim diye. Yalnız 45 dakika beklemem lazım dedim. Takonun süresi doldu. Adam bir şey olmaz ya, sen gel diyor, burada kimse durdurmaz diyor. Ulan burada kimse durdurmaz da bu siliniyor mu sanki? Yarın bir gün başka bir yerde dursa cezaya yazsa ne olacak? Umrunda olacak mı senin? Olmayacak. Şirketin olacak mı? Onun da olmayacak. Ne olacak? Olan garibim sefam olacak. E benim suçum günahım ne? Senin işine erken geleceğim diye. Ne oldu? Bekledi. Bir yarım saat 45 dakika geç aldı. O da ne oldu? Kombi yani. Bu ilaç değil, bir şey değil. Ekmek değil, ne bileyim. Millet bir acil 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 acele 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 acele. Al sana acele. Evet, Alatarla. Şu taraf Alatarla'ymış. Sarımsağın meşhur olduğu yer. Şu evlerin olduğu yer Alatarla olması lazım. Öyle yazıyor tabelada. Çok sakat arkadaşlar buradan. Zart zurt araba çıkıyor bir yerlerden. Traktör çıkıyor. Bak bak bak, adam geliyor. Hiç sola bakma tenezzülünde bulunmuyor bile adam.
Vallahi adam ya aşırı profesyonel herhalde şoförlüğü ya da sıfır. Aşırı profesyonel olması lazım adam çünkü sola bakmadan ne gelip gelmediğini biliyor, hissediyor herhalde demek ki. Ona göre duruyor adam. Bravo yani, tebrik etmek lazım. Trafiğin buna ödül vermesi lazım bu adama. Evet, Alatarla'ya giriş yaptık şu an. Alatarla yazıyor. Buralar hep Alatarla o zaman. Alatarla diye geçiyor. Demin tabela da o tarafı gösteriyor. Aşağı tarafı gösteriyor. Demek ki oradan da giriş var, buradan da. Ana yol üzerinde yani. Neyse arkadaşlar, ilerlerde yine çekim yapacağım. Şimdilik kapatıyorum bakalım. Arkadaşlar buralarda çekemeden yapamadım. Görüyorsunuz doğa harikası. Sonbaharın renkleri. Görüyorsunuz. Kastamonu Çankırı arası burası. Doğa harikası bir yer. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Vallahi bu gidişle Ankara'ya gidene kadar ne var ne yok alacağız herhalde. Çankırı'dan da kavunlarımızı aldık. Gözüküyordur umarım poşetin içinde biraz. Taşköprü'den sarımsağımızı aldık. Çankırı'dan kavun. Kalecik'ten de yoğurt aldım mı? <laughs> Bu iş tamam. Evet, Ankara sınırına girmiş bulunuyoruz. Son bir saatimiz falan daha işte, bir saat, 1,5 saat. Kasım ayındayız, hava gayet sıcak şu an. Tişört giysen durulur yani.
Evet, Çankırı'ya geldikten sonra ağaç falan kalmıyor arkadaşlar. Kastamonu tarafı bildiğin orman. Bu taraf bitik. Çöl gibi burası. Bir tane şurada var bak. Bir tane burada ağaç var. Başka hiç yok. Var mı? Yok. Acayip sıcak ya. Şu arabanın camı da zaten daha da arttırıyor sıcaklığı. Bu videomuzu da böyle sonlandıralım arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen. Hoşça kalın.
Söylediğin sözler bana biraz eski.